Sürümüzü suya doğru ilerletiyoruz. Sulandırdıktan sonra da koyun yatağına götüreceğiz. Köpeğimiz de arkada sürüyü takip ediyor. Buralar sıkıntılı bölgeler. Hep çukurlu, mukurlu. Arkada koyun kalmaması için elimizden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyoruz. Keçi sayımız da çok olduğu için daha sıkıntılı oluyor. Köpekler de bugün maşallah eti yedi. Keyfi yerinde. Bak, buradaki derelere bak. Hepsi sıkıntılı dere. Koyun buralarda bir aşağı düşerse Allah korusun çıkartması da zor. Anda Karademlik'te çayımızı da yapıyoruz. Sürüyü koyun yatağına da getirdik. Artık kendi midemizi doldurma vakti. Sürüyü bugün ilk doyurduk. Şimdi sıra bizde. Köpekler de et yedi. Onlar da keyfi yerinde. Sıra bize geldi. Sürümüz şu anda Karatepe yamaçlarında otluyor. Şevine kaldırdık sürümüzü. Etrafımızda da dolaşan bir tilki var. Allah sonunu hayretsin bu tilkinin. Her gün etrafımızda. Yeni bir gün başlıyor. Sürümüz güzel bir şekilde yatakta dinleniyor. Eşekler de başımıza bela olmuş. Bir tane eşek gece sürümüze de geldi. Kendi sürüsünü terk edip bizim sürümüze katılmış. Ta nereden?
Şu an tüm sürüler yavaş yavaş çeşmenin üzerine gidip sulandırma götürüyorlar hayvanları. Oradan biraz da dinlenip yemek, çaylarını içecekler. Hava sabah kapalıydı. Yağmur havası vardı. Sonra bir anda açtı. Demin. <laughs> Amin, amin. O değil mi köpek ya, tavşana mı gidiyorduk, tilkiye mi? Tavşandı değil mi? Ya ne yatması Şefik? Bu saatte yatılır mı? Yani sen yatmak istesen bile güneş izin vermez. He. Ya Şefik, bu saatte ben orada şeyler, malzemeleri çıkartıyorum, onları şey yapıyorum. Sonuçta şarja ihtiyaç var, şeye ihtiyaç var. Elektriklerin şarj olması lazım, geceleri lazım oluyor. Öyle değil mi Halit abi?
Aynen, aynen, tabii, tabii, tabii.
Suları dolduruyoruz akşamları çay yapmak için.
Aynen öyle, tabii, tedbirini görelim ama.
Odun getiriyoruz, odun yakmak için. Öyle hepsi hazırda beklemiyor.
Tabii, her şey.
Şu anda alakası yok, ilk sen gideceksin.
Her şey demiyor, armut piş ağzına.
E, tabii. Mücadele etmeden olmaz. Halit abi, gece nasıl geçti Halit abi?
Valla iyi geçti biraz, bu sabaha yakın biraz soğuk vardı.
Değil mi?
Ha, yağmur yağdı, yağmur da yağmadı.
Yağmur yağacak gibi oldu, sonra durdu ya.
Aynen, yok, birkaç tane atıştırdı.
Atıştırdı, atıştı. Ben dedim acaba.
Ben de dedim yağacak ama yağmadı.
Ya normalde meteorolojide göstermiyordu. Ben de şaşırdım, dedim Allah Allah. Demek meteoroloji de bazen tutturamıyor diyecektim.
Ya mesela bu aylar sedelendiği zaman var ya.
Evet.
Bulutlar çıkıyor. Ay 2-3 gün millete kendini göstermiyor ay.
He, onu.
Mesela bugün pazardır. Pazartesi veya salı, çarşamba. Ay görünecek daha.
Daha yavaş yavaş başlıyor değil mi?
Ya daha yavaş yavaş büyüyecek yani.
Genelde ay daha çok kışın çıkıyor değil mi Bahattin abi? Şey, Halit abi.
Ya aynı tabii, fark etmez. Kış, yaz. Ondan sonra ilkbahar. Bu ayın yanında bir de Allah öyle ayarlamış.
Tabii, tabii. Sürü sulanmaya doğru ilerliyor.
Ayın 5 günü gündüz gibidir, 15 günde karanlıktır. Bir an.
Evet. Ama sürü ilk etaptaki sıcak olmadığı için fazla sulanmıyor. Şey ya, su ihtiyacı duymuyor değil mi Halit abi?
Aynen.
Bir de evet.
Tabii tabii tabii.
Şu an bir de yağmur yağdı, otlar da ıslandı iyice fazla.
Otlar biraz yumuşadı yani.
Evet.
Zaten bu yağmur yağmasaydı otlar hepsi kül olacak yani.
Evet.
Red.
Susamış değil mi Halit abi? Susamış herhalde bugün baya.
Susamış susamış. Yavaş yavaş.
Siz dün akşam herhalde sulandırmadınız. Ondan da oldu.
Yavaş yavaş yiyor bak.
Evet.
Ya biraz da yiyen işte ancak. Red. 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 Red.
Ha, keçiler buldu suyu. Daha koşa koşa giderler burada.
Red.
Ca-
Abi tiyada bedene.
Halit abi Şefi kardeşimiz şeye kaldırdı. Şevine kaldırdı.
Ha vallahi kaldırdı ya.
Işık yanıyordu zaten.
Saat 3'e kadar oldu.
Şu anda bundan sonra koyunlar et alır Halit abi.
Yok et almaz.
Ah. Evet, değil mi? Yün şey yapıyor.
Ali fırsatı yapıyor bir şey var.
Şafi kardeşim getirdin sürünü burada bütün suyu yine tertemiz ettin gitti.
Vallahi iki tane havuz gitmiş yüzünden.
Ya.
Bir buçuk iki tane kalmış.
Şafi'ye su dayanmıyor.
Abi koyun yiyor lan yiyor.
Ya. Abi bir dahakine şey yapacağız. Şafi'ye Tuzluca itfaiyesini getireceğiz.
Bak koyun gece gündüz yiyor ama.
Bak gece 12'de kaldırdım.
He.
Tam 4'e kadar ot attırdım.
Evet, maşallah.
Şu an sürü arkadaki 3 havuzu bitirdi. Tertemiz etti. Şefik kardeşimizin sürüsü ne zaman bu havuzun başına gelse su adına bir şey bırakmıyor. Daha içmeyenler de var muhtemelen. Şimdi Şefik kardeşimiz sürüsünü kaldıracak. Diğer sürüler gelecek. Birkaç tanesi farklı yerlerde sulandıracak Allah'tan. Onlar da bu tarafa gelseydi bugün yine su sıkıntısı yaşayabilirler sürüler. Bugün buraya 3-4 sürü ancak gelecek. Kalt abi ile beraber. Şu köpek de yaralı. Yavaş yavaş inşallah iyileşir. Nasıl Halit abi, iyileşmeye doğru gidiyor mu bu köpek? Bu köpek de dişi köpek yüzünde bunlar hepsi sakatlandı ya. Hı. Yazık ya, bu da yaşarsa güzel köpek ya. Evet. Bu kadar sürüye tek bakan bu köpek, bir de dişi köpek var. Ha ya. Şu an suyunu içti, kaldırmaya <laughs> çalışıyor, kalkmıyor bu sefer ya. Şu an diğer sürüler gelecek çünkü kaldırmamız lazım. Yerinde kıpırdamıyor. Vana herhalde govê deremê beqal bigirin. Sürüyü kaldırdılar otlatmaya doğru. Hatta akşam kaldı. Dere yatağına geri götürecekler. Çünkü eşek akşam sürünün orada kaçtı. Bizim koyun yatağa geldi. Ekmek malzemelerini falan getiremediler. Halit abi mecbur girdi. Halit abi burada su içiyor. Ya ya. Dişi köpek kızağa gelmiş. Bütün köpekler, sürü köpekler peşine.
Bütün köpekler yaralandı zaten. Ama bu yaralı köpek, bu dişi köpek yüzünden oldu. Hatta sözde burada dinleniyor. Evet, bir yandan Karademlik'te çayımızı yapıyoruz, bir yandan da makarna yapıyoruz. Bakalım ilk defa Polat benim makarnayı yiyecek, beğenecek mi? Polat bakalım nasıl?
Valla bakacağız. Ondan sonra
İşin sonunda bayram edeceğim. Bak midem bayram edecek ha.
İnşallah.
Uzun zamandır böyle bir şey yememişsin ha.
Zehirlenmezsek.
<laughs> Zehirlenmez.
Zehirlenme olmaz da. Ama iyi olmayabilir.
Yok yok, iyi olacak Allah.
İyi olmasa da iyi.
Allah'ın izniyle. Bu dağlarda iyi olmasa da insana lezzetli geliyor.
Zehir de olsa yiyeceğiz.
Evet. Tabii. Ben geçen sene senin elinden çok yedim, bu sene sıra sende.
Evet.
Polat, yemeğimiz hazır oldu da çayımız da hazır olmadı.
Çay da hazır gibi bir şey.
Evet, yemekten önce
Evet.
Çay hazır gibi bir şey.
Makarnamız 4 kişiye yeter.
çaydan önce yemek.
Bir de Şefik 5 kişiye yeter herhalde bu makarna.
Evet, olmasa yine yaparız.
Evet.
Ateş hazır.
Bu çaydanlık bize yetmiyor. İkinci çaydanlığı da üstüne koyuyoruz. Öyle değil mi bu Polat? Bir çaydanlık bize yeter mi bu dağlarda bu yorgunluğa bu küçük çaydanlık yetmez.
Bizim şeyimiz zaten çaydır.
Tabii.
İlacımız çay.
Tabii.
Çay olmasa valla böbrekler iflas
Oğuz bir oturuşta kaç bardak içiyor?
10 bardak içiyor da.
10 bardak içiyor.
Çayla arası yok.
Yok mu?
Yok.
Oğuz içmiyor mu? Niye?
İçiyor, az içiyor.
Ama Oğuz bişine ser kale girdi no berfi.
Bırak hani ser gri da ser ma bak çay çay bir çay bir tek hava bir ne?
Ama gence bunu da kere lan.
Polat kardeşimize özel Karademlik'te çay yapıyoruz.
Evet, bugün Yusuf abinin misafiri olduk.
Evet. Kara tencereden de makarna da yaptık.
Makarna. Yemek hazır, çay da demleniyor.
Çay bir tane kara demlik yetmiyor, iki tane kara demlikte çay yapmışız ha.
Ancak.
Bugün bize bayram edecek şimdi Polat.
Bugün fazla kalori yaptık Yusuf abi.
Bellu benim bellu. O ne diyeceğiz? O diğer köpekler de geliyor. Millet yemeğini çayını içti, yavaş yavaş sürülerine kaldırıp gidecekler. Son olarak bir sürülandırdıktan sonra Çaptan kaptan. Gel gel. Bu bizim sürü, bu Sabri abinin sürüsü, bu Halit abinin sürüsü. Bu da Polat kardeşimizin sürüsü. Polat kardeşimiz sürüsünü kaldırıyor, götürüyor otlatma. İstikamet nala تعالك Şefik. Biçirine.
İstikamet. Sabi dana.
Şefik biçirine Şefik. Şefik. Nefesine.
Ama ne bu bereket nerede?
Wala gaver o kadar da
Kardeşim teşekkür.
Wala no.